İdrar yolu enfeksiyonları. Arkadaşlar idrar yolu enfeksiyonları kız çocuklarında erkek çocuklarına oranla daha fazla görülür. Bak, genital bölgedeki temizlik idrar yollarını etkiler. Kızlar özellikle temizlik yaparken önden arkaya doğru yapmalıdır. Arkadan öne doğru yapmamaları gerekir. Çünkü vajinada mikroplar birikebilir. Şimdi ne oluyor arkadaşlarım? Bak, eğer tedbirini almazsa da böbrekleri etkiler. Onu yazayım. Böbrekleri etkiler. İşte arkadaşlar idrarda koyulaşma, idrarda koyuluk, koku, yanma, tamam mı? Bunlarla kendisini gösteren bir durumdur idrar yolları enfeksiyonu. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacak burada? Temizliğe dikkat edecek. Temizliğe dikkat et. Sonra tuvaletini bekletme gibi başlıklar burada çıkartılabilir arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde buraya notumu almış olayım. Ne yapılmalıdır arkadaşlar? Şimdi idrar yolları enfeksiyonuna virüs sebep olur, bakteri olur, mantarlar olur. O zaman aşısı yoktur, bunu bilelim. Aşısı yoktur. Ama antibiyotik bakteriyel durumlarda kullanılabilir. Antibiyotik var diyelim. Zaten ciddi bir durumdur. Onu kırmak için antibiyotik uygulaması yapılır. Aklımızda idrar yolları enfeksiyonları bu şekilde kalsın. Ha, döküntülüler başlığı atalım bir. Bize döküntülüler sorarlar mı yine tekrar diye bakacağız. Şimdi impetigo ile başladım değil mi size? Impetigo dedim, püstül adı verilen döküntüler. Sonra kızamık, kopnik lekeler, sonra kızıl, işte dilde çilek görünümü, pastiye çizgileri, zımpara hissi. Sonra kızamıkçık, Forchheimer lekeleri ve hamilelikte çok çok önemli dedim. Çık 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 diyeyim, ona da bir çıksın o ya. Kızamık çık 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 diye diye çıkartacağız arkadaşlar. Bunun yanında su çiçeği, varicella zoster dedim, patlatma iz kalır dedim, iç dolu kabarcıklar yani veziküller cevabını vermiştim. Bunun yanında el ayak hastalığını anlatacağım. Ee, dur anlat, önce anlattıklarımı bir yazayım. Beşinci hastalığı verdim. Beşinci hastalıkta sizlere dedim ki işte tokatlanmış yüz görünümü, kelebek tarzı döküntüler, e, dantel gibi simetrik makulopapüler döküntüler dedim. Vurgusunu yaptım. Altıncı hastalık keza döküntülüdür. Kawasaki hastalığını anlatacağım, döküntülüdür. El ayak hastalığını anlatacağım, döküntülüdür. Meningokoksemi diye size anlatmayacağım bir hastalık var, döküntülüdür. Size yine anlatmayacağım sizin bildiğiniz keneyle oluşan Kırım Kongo hastalığı var, döküntülüdür. Sana maksimum getirebileceği döküntülüler burada, sorarsa yapıştırırsın arkadaşım, tamam mı? Sindir. Neymiş? Parazitoz.
Parazitoz dediğinde arkadaşlar işte solucanlar, kıl kurtları, tenyalar aklınıza gelsin. Tamam mı? Parazitoz, bağırsakta bulunan solucanlar, bakteriler aklınıza gelecek arkadaşlar. <coughs> Özür. Şimdi parazitozla ilgili arkadaşım şu bilgiyi hiç unutma. Çocukta, çocukta öz bakım yetersizliğini gösterir. Bunu unutma, tamam mı? Çocukta neden işte bağırsaklarında solucanlar, kıl kurtları, tenyalar oluşuyor? Çocukta öz bakım yetersizliğinin bir göstergesidir bunlar. Çocuğun bak popoda kaşınmalar olur. Bunu unutma. Hatta ağzından su gelenler vardır. Bunlar için arkadaşlar bir aşı tedavisi yoktur. Bunlar için şu vardır. Suda eritilen tozlar ve dışkılamayla arkadaşlar dışarıya atılır. Tekrar ediyorum. Bağırsakta bulunan solucanlar, kıl kurtları, tenyalar dediğinde hemen parazitozlar şıkkını işaretleyeceğiz. Burada çocukta öz bakım yetersizliğinin göstergesi olduğunu unutmayın. Poposunda kaşınmalarla kendisini gösterdiğini, aşısının olmadığını ama suda eritilen tozlar ve dışkılamayla sona erdiğini de unutmayın, aklınızda bulunsun. Konak. Konak. Konak deyince saç, saçta kepekten daha yoğun beyaz katmanlardır konak arkadaşlar. Tamam mı? Burada çocuk sağlığına ya da saç dökülmesine zarar vermez. Ne saç dökülür ne de çocuk sağlığı ile ilgili bir durumdur. Bir sıkıntı değildir arkadaşlar. Sadece bunda kötü bir görüntü vardır. Tamam mı? Hani görüntüsü hoş değildir. Bunun dışında çocuk sağlığını etkileyen bir durum konakta yoktur. Saç derisinde arkadaşlar kepekten yoğun beyaz katmanlar şeklinde kendisini gösterir. Ne yapacak arkadaş? Bu aşısı var mı? Yok, aşı yok. Antibiyotik falan da yok. Burada ne yapar? İşte gel zeytinyağı masajı yap. Ya da bitkisel şampuanlar kullan. Bitkisel şampuanlar kullansın. Konakla mücadelesini etsin. Devam edelim. Ne var? Kabız. Kabız anlatmama gerek var mı bilmiyorum.
Ama yine de başlık atmışız. Arkadaşlar yine saçma sapan beslenirsen, ama şöyle der ona sen, az sıvı tüketirsen arkadaşım özellikle kabız olursun. Ben size dedim posalı yani lifli gıdalar tüket, bol sıvı tüket dedim. Ve unutma, kabızlık da erkek çocuklarda kız çocuklara oranla daha fazladır. Bir bilgi daha vardır burada. Yanlış tuvalet eğitimi kabızlığa sebep olur. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Yanlış tuvalet eğitimi kabızlığa sebep olur. Çocukta öz bakım yetersizliği varsa parazitozlara sebep olur. Bunlar da ince bilgiler olsun. Aşı yok. Bol sıvı tüketecek arkadaşlarım. Bir de mucizevi formül fitillerde uygulanabilir. Kabızlık bela bir sorun arkadaşlar. Yaşamayanımız yoktur galiba. Gel silelim burayı. Silelim. Hepatit serisine geçelim. Nedir bu hepatit? Yazalım. Hepatit A, Hepatit B. Tamam mı? Şimdi ben öncelikle hepatite bir giriş yapayım. Bunu arkadaşım şudur bak. Bu şudur. Sarılıktır. Karaciğerleri etkiler. Bir de bilirubin miktarından bahseder. Bilirubin miktarından. Sarılığın olayı budur. Demek ki hepatit sarılık demekmiş. Karaciğer organını etkiliyormuş. Bilirubin miktarından bahsediyormuş. Bu cepte. İkincisi hepatit A vardır arkadaşlar. Bu kronik değil, akut ee, sarılıktır. Aklıma gelmedi. Hepatit. Düştüm ya. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeceğim. Hepatitlerin E'ye kadar olanı var. Hepatit A akut olandır, hızlıdır. B'si ile C'si kroniktir. D'si ile E'si çocuklarda görülmez. Böyle bileceksin. A'sı hızlı. Demek ki daha biraz daha hafif bir durum. B'si ile C'si kronik, daha ağır bir durum. D'si ile E'si de çocuklarda görülmez. Yorumunu yapacaksın. Şimdi seyahatteki bulunan insanlar hepatit olabilir. Hepatit B'de ise arkadaşlar onu en son yazayım. Şunları bir yazalım. Bak. Ten renginde sararma oluyormuş hepatit A'da. B'de daha koyu sararma. İşte ee, ne diyebilirim? Göz bebeklerinde sararma. Bunda daha koyu sararma. İşte dışkıda açılma.
Dışkı renginde açılma, bunda daha koyu, daha açık açılma diye yorumunu yapacaksın. Buna ne diyorsa bu daha ağırdır. Tamam mı? Hepatit B daha sıkıntılıdır, bunu demek istiyorum. İşte ten renginde sararma, daha da sararma. Göz bebeklerinde sararma, daha da sararma. Dışkı renginde açılma, daha da açılma yorumlarını yaparsınız arkadaşlarım. İkisinin de aşısı vardır. Bunun hepatit A aşısı vardır. Bunun da hepatit B aşısı vardır. İlk uygulanan aşı da hepatit B aşısıdır. İlk takvimde bu görülür. İlk bu. Hepatit B aşısını unutma. Ayırıcılarını tekrar buraya yazayım. Bak, bir şeyde hepatit diyorsa o sarılık demektir. Bu arkadaşlar karaciğerleri olumsuz etkileyen bir hastalıktır. Bir de bilirubin miktarından bahseder. Sen de direkt hepatitin işaretlersin. Ama hangi hepatit? Eğer hafifse hepatit A, eğer ağırsa hepatit B. Şimdi seyahatteki insanlar daha çok hepatit A'ya yakalanır. Mesela doğum anında bebek annenin kanını yutarsa hepatit B'ye yakalanabilir. Tamam? Difteri, tetanoz. Difteri, bir de tetanoz varmış. Arkadaşlar difteri kuş palazı diye de karşınıza gelebilir. Tetanoz da kazıklı humma diye karşınıza gelebilir. Neymiş difteri? Şimdi bir tanımlı daha bilgi vereyim sizlere. Şimdi difteri de arkadaşlar şöyle: boğazı ve bademciği saran gri beyaz zardır. Bunların görsellerine bakarsanız e, direkt oturur aklınızda arkadaşlar. Bu difterinin tanımlaması arkadaşlar. Kişiyi etkiler, olumsuz etkiler, geç o belirtiler artık. Aşısı vardır. Aşı var. Beşli karmanın içindedir arkadaşlar. Beşli karma aşının içerisindedir difteri, yani kuş palazı. Tetanoz dediğimde değerli öğretmenlerim, bu da arkadaşlar doğadaki, doğadaki kirdir, pastır, küftür, kişiyi etkiler. Bak, doğadan kişiye dedim. Demek ki kişiden kişiye bulaşmaz. Doğadan kişiye bulaşan bir durumdur arkadaşlar. Bir de mesela burada örnek verebileceğim önemli bir bilgi ne var? Şu var. Mesela göbek kordonu keserken steril olmayan malzeme kullanırsa bebekte tetanoz oluşur. Tekrar ediyorum. Göbek kordonu kesilirken ki iki dört santim kesilir diye vurgu yapmıştım. Burada steril olmayan malzeme kullanılırsa bebekte tetanoz durumu oluşabilir. Aşısı vardır.
Hastalık olduktan sonra, olmadan önce. İki taraflı da kullanılır. Aşı var. Hasta olmadan önce de, hasta olduktan sonra da arkadaşlarım bu aşı uygulanabilir. Tetanoz yani kazıklı humma. Kazıklı humma denmesinin sebebi arkadaşlar, kişi böyle boğazını yutkunamayacak kadar acı hissedermiş, kazık oturmuş gibi derler. Kazıklı humma diye de adı geçer. El ayak hastalığı, hemen şuraya yaz vereyim. El ayak hastalığı. Arkadaşlar isminden sormazlar çünkü çok basit. Avuç içinde, ayak tabanında da görülen bir döküntüdür bu. Neyler görülecek avuç içi ayak tabanında? Döküntüler. Bir de şu bilgi verilir. Su çiçeğiyle karıştırılıyormuş. He. Su çiçeğiyle karıştırılıyorsa fark ne? Bu avuç içi ve ayak tabanlarında görülür ama su çiçeği bunun dışında hiçbiri görülmez arkadaşlar. Avuç içi ve ayak tabanlarında döküntü görülmez. Aşısı var mı? Aşısı maşısı yok. Antibiyotik var mı? Antibiyotik yok. Zamanla geçecek. Dedim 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 Kawasaki. Burada sarılık serisini unutmayın, tamam mı? Hepatit serisini. Yine aklınızda bulunsun. Hı.